Şehidimize dünyaya ait hak hukuklarınızı helal ettiniz mi? Helal olsun. Zahi ettiniz mi? Helal, olsun. Ettiniz, mi? helal olsun. ettiniz mi? Helal olsun. Rabbim helalliklerinizi makbul eylesin. Şehidimize rahmetiyle muamelede bulunsun inşallah. Amin. Allah için salate, Resulullah için salate, şehit için duaya her kişi niyetine uyalım hazırda bulunan imam efendiye. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Aziz şehidimizin ruhu için Allah'tan mağfiret dileyiniz. Allah'a emanet olun. لا إله <سؤال> إلا <سؤال> الله